Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Küçük Ahmet Aga ve bugün sizlerle Bedwars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha demin bir video çekiyordum. Bir çocuk vardı orada, Veli XOXO diye. O çocuğa sesleniyorum buradan. Kardeşim, seni o videoya alamadım çünkü orada videoda içeri işte videoda içeri biri girdi. Kötü, çok fazla ses yaptı. O yüzden videoyu iptal etmek zorunda kaldım. Veli XOXO çarpı O çarpı O. Veli kardeşim. O yüzden senle başka bir zaman çekeriz kardeşim. Bana bir gün belirt. Çekeriz. Senle de Bed Wars ya da Hunger Games, sıkıntı olmaz istediğin. Benim için istediğimizi çekebiliriz. Sen yeter ki söyle. Evet, yani böyle böyle siz zaman söylerseniz ben istediğiniz zaman gelirim. Bunu da diyeyim. Zaman gelirim. Videonun içine ettiler. Girip daha demin de bir ses geldi zaten. Ona da uyuz oldum ama sıkıntı yok. Ne yapalım, idare ederiz artık. Birlikte video çekiyoruz beyler. Şu an anneannem değil, video çekiyorum lan. Kanala video atmak için bugün bir tane de Bedwars attım. Onu da bugün burada çektim attım zaten. Kanala video atmak için beyler her şeyi yapıyorum. Siz de abone olun. Siz de bari abone olun. Ama yiyip koydum, bokuma karıştı ya. Tak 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 ana. <laughs> O bir mal. İsmi de Bilal Ak. Bak, purple ve red var sadece. Aman Allah'ım, purple mı? En sevmediğim şey. Ama uğurlu takımım işte, o sıkıntı. Hem uğurlu takım hem de sevmiyorum. Purple çok patlattım. Bayağı bir Bedwars çektim normalde ben ama hepsi fuck oldu. Çok dakika oldu, yükleyemedim. 51 saat falan oldular, yüklemedim o yüzden ben de. O ilk bölümümü de zaten 11 dakika çektim. Bunu da belki öyle bir 10 dakika falan çekerim. Ne özel çekerken gitti.
Map'ten bir de attı zaten. Ben iki tane 64'lük şeyim var zannediyorum ama işte. Hayal. Ama ben bu map'i oynadım mı? Oynadım. En sevmiyorum bu map'i. Uyuz oluyorum. Uyuz oldum. Sesim Ender'e daha çok benziyor biraz TT oluyor. Bir başlangıcını yapayım hatta. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve diyor. Biraz sesim ona da benziyor. Ama ben Ahmet Aga'yı daha çok, Ender'e de seviyorum ama Ahmet Aga'yı da bir ayrı seviyoruz. O da bizim hayalimiz. Ahmet Aga. Skin çok şekil. Ender'in de şekil de Ender'in skin değiştirmek zor. Ahmet Aga'nınki kolaydı. Ahmet Aga'nın skinini, bu arada Ahmet Aga'ya Prim Aga diyenleri duydum. Ben inanmıyorum öyle bir şeye. Asla da inanmam yani. Her zaman Ahmet Aga'nın yanındayım. Ben inanmıyorum beyler. Siz inanıyor musunuz bilmem. Bence siz de inanmayın. Şöyle zırh al daha güzelini. Heh. Biz kaç kişiyiz anasını satayım? 2 kişi miyiz biz burada? Da ben tek kişiyim lan. Ben tek kişi miyim? Ha, kaç kişi lan bu takım? Takımda kimse yok ki. Lan bizim yatak. Yatak korumada mı? Sıçtım. Sıçtım. Seçimi. O korumuşlar la. Ama iyi korumamışlar işte. Bir daha buraya gideceğim. Yolu kapayan genç. Ha ben tek kişiyim. Ne iş? Ne iş beyler ya? Ben tek kişiyim bence. Bir adam vardı ama o bence çıktı gibi. Yoksa yolu mu devam ettirdi bilmiyorum ki. Yok lan, yol mol devam etmiyor valla. Şey diyor mu? Sanki biraz etmiş. Aynen biraz sanki çocuk ettirmiş gibi. Bilmiyorum ama tek bildiğim tek kişi olmaz. Ben şuraya bir yol yapayım da.
Adamlar buraya yol yapmamış lan. Al al bütün altınları al valla. Ben buradan bütün altınları alayım da. Bunlara bak bırakayım. Tamam, bu kadar yeter. 12 altın. Yeter ya. Oradan bir elmas kılıç alırım. Bir de bayağı bir şey almam. Bayağı bir şey almam da. Ben şu an tek kişi oynuyorum ama. Tek başıma kazanırsam da helal derim. Kazanamayacağım için de helal demek istemiyorum. 11 de bundan var. Bekle o zaman, şimdi bekle. Bunu aldık. Ok al. Bir bu. Bundan da al. Güzel. Buradan da bunu al. O yakarım lan ben bunları belki. Ben bunları alabilirim beyler. Sen git elmas kılıç gelsin. Sen de git ok gelsin. Biraz daha altın katayım da ok yapayım. Ama tek kişi oynamak kötü olacak. Tek red benim. Purple bana bir gelse alırlar ki beni. Birkaç kişi gelseler alırlar. Shit. Kaç. Shit. İnşallah onun orada bloğu biter lan. Bekleyin, bir şey yapacağım öyle. Aa, bloğu bitmiş. Bloğu bitmiş. Ezik, tamam ben de. Yes be, bloğu bitmiş adamın. Oh my god. Bende de ama işte sıkıntı olan iş ya. Takımda kimse yok. Kendime bir kalsın ya. Yok yok. Zaten. Alıyorum boşu boşuna valla.
Sıçtım. Sıçtım be. Vallahi sıçtım. Vallahi sıçtım. Allah'ın sopasını alıyorum. Bütün para. Allah'ın sopasını aldım beyler. Beyler dalacağım. Dalıyorum lan artık. Biz yeter. Bu oyun bitecek artık. Allahu Ekber. Dalıyorum ben beyler ya. Hiçbir şey. Ananı. Ne ne ne. Ne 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 ne. Set de çekmiyorum lan. Allah bunu. Blok Allah. Siz bana nasıl bunu yapar? <laughs> Adam yalan çok kırmış. Gittim ya harbiden. Oraya düşmek nasıl bir mallıksa artık. Nasıl bir malım ben ya. O A'dan aşağı düştüm ya. Uyuz oldum kendime. Allahu Ekber. Oha. Oha, oldu chest. Bunda bir şey olmaz deyip dalacaklar bana. Ama bende bir şey olacak. Çok çok kötü işte. Kötülük.
Tamam. Oha. Şimdi ne yapıyorlar lan? Benim yolum nasıl kırıldı? Yok aga, benim yere mi geldi onlar yoksa benimle olan bir adam mı var? Anlamıyorum abi olayı. Şu an olaylar çok karıştı beyler. Kim kırdı lan? Oha. Bütün yolu kırmışlar. Bak bence bu oyunda bir hack var ya da lag var. Ama bir şey var. Bir şey var ama beyler ben hala ne olduğunu çözemedim. Abi bence bunlar mal bir de. Oğlum kıracağına gelip patlatsana. Eğer onlar kırdıysa yolu ben olsam giderdim patlatırdım o tek kişi olsa. Karşındaki rakip tek. Git patlat aga. Başına bela olmasın. Vay. Vay.
Gelsinler artık ya. Bitirin artık işimi benim. Artık işimi bitirmelisiniz. Artık işimi ya siz bitirin ya ben siz bitireyim. Tabii ben siz bitiremeyeceğim için sıkıntı yok da. Oğlum bitsin artık bu mücadele. Mücadele bitsin. Siz beni öldüremezsiniz lan. Ben kendim ölürüm. Evet beyler. Bu bölüm kaybettik. Tek tek ama ya kaybetmemiz normaldi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.